Merhabalar arkadaşlar. İkinci dereceden denklemlerin içinde biliyorsunuz köklü ifadeler içeren denklemler de var. Bunları yapmak için de şu 3 adımı bilmeniz yeterli. Şimdi birinci adım diyor ki köklü ifadeyi yalnız bırak. Mesela bakın bu soruda köklü ifade yalnız ama bu soruda yalnız değil. İkinci adım kökten kurtulmak için her iki tarafın kuvvetini al diyor. Ve son adım ki burası çok önemli. Bulduğun x değerlerine güvenme, sorunun orijinalinde unutmayın, kendisinde kontrol et diyor arkadaşlar. Hemen başlıyoruz. Nedir bunlar? Şimdi öncelikle şu köklü ifadeyi yalnız bırak derken al bunun yanındakileri bu tarafa at dedi. Yaptım ben de. İkinci adım her iki tarafın kuvvetini al diyor ki karekök olduğu için ben de her iki tarafın kurtulmak adına biliyorsunuz karesini alıyorum. Kök ve kare gitti. 2x eksi 1. Bunu da birincinin karesi eksi ikisinin çarpımının iki katı artı ikincinin karesi cümlesiyle sağ salim açtım. Şimdi her zamanki gibi her şeyi ikinci derecedenin yanına topluyorum. Böylece x kare şu şuraya geldi eksi 6x, eksi 1'i de bu tarafa attım artı 5 ve bitti arkadaşlar. Şimdi bunu ne yapıyorum? Çarpanlarına ayırıyorum. Ve x eksi 5 çarpı x eksi 1 eşittir 0. Sonra bir bunu bir de bunu 0'a eşitleyip x'i 5 bir de kaç buluyorum söyleyin 1. Ancak ne yapmıyorum söyle? Güvenmiyorum. Gidip bunu sorunun orijinaline yerleştiriyorum. Yerine 5 yazdım. Burası 9 oldu. Kök 9 3 oldu. 3 eksi 5 eksi 2 eksi 2 artı 2 0. Yani arkadaşlar bu sağladı. 1'e geldim. İçeriye yazdım. Burası bakın 1 oldu. 1 yazdım. Burası 0 yaptı. 0 artı 2 2'dir ve 0'a eşit değildir. Yani bu sahte köktür. O yüzden de çözüm kümesinde sadece kimi görmeliyim diyeceksin? 5'i. İşte işin sırrı bu. Gelelim buna. Bu zaten arkadaşlar yalnız. O yüzden hemen sorunun sollu sağlı karesini alıyorum. Şununla bu kocaman kök gitti. X artı kök içinde x eksi 2 eşittir 4. Sonra bak gene bunu yalnız bırakmam gerekti. Bırakıyorum. X'i şu tarafa attım. Yine her iki tarafın karesini aldım. Bu bununla gitti. X eksi 2 eşittir 16 eksi 8x artı x kare kaldı. Hepsini bu tarafa toparlarsak x kare eksi 9x artı 18 eşittir 0 oldu. Bu da arkadaşlar eksi 3'e eksi 6. Yani x eşit 3, x eşit 6 çıktı. Güvenme ve sorunun orijinaline git koy diyor.
Şimdi 3'ü yazıyorum şuraya. Burası yaptı 1. 3 yazmıştım, yaptı 4. Kök 4 2, 2 eşittir 2 yani sağladı. Gel 6'ya. Buraya yazdım kök 4 2 yaptı. 6 2 daha 8 oldu. Kök 8 2 kök 2'dir. Yani arkadaşlar yine bir sahte kökümüz var. Sorumuzun cevabı kaçmış dediniz söyleyin. 3'müş dediniz. Oldu mu arkadaşlar? Sır buydu. Bu 3 adımı sağ salim yapmak açıkçası. Son iki sorumuz arkadaşlar, onların tabii görüntüleri biraz daha <clears throat> karışık. Şimdi mesela burada her iki tarafın karesini alabilirsiniz ama ben tavsiye etmem, zor olur. Yine siz gelin bunlardan bir tanesini yalnız bırakın. Hangisini bıraktığınızın da bir önemi yok. Sonra yine her iki tarafın karesini alıyorum. Şunlar zaten gitti. 2x artı 17 eşittir birincinin karesi artı ikisinin çarpımının iki katı artı ikincinin karesi. Şunu yalnız bırakıyorum arkadaşlar. Yani bunu burada tuttum. Şu ikisini alıp öbür tarafa atıyorum. X artı 8 oldu. Yine bakın yalnız kaldı kök. O zaman gene kare al. 36x eşittir x kare artı 16x artı 64. Hepsini ikinci derecedenin yanına topluyorum biliyorsunuz. İşte bu. Şimdi ayır bunu çarpanlarına. Eksi 4'e eksi 16 sanırım. Evet. Yani x'lerden birini şu an 4, bir de 16 bulduk. Ama ne yapmıyoruz? Güvenmiyoruz. Hemen gidip soruya koyuyoruz. Koyduk 4'ü 8, 17, 25 yaptı arkadaşlar. Çıktı 5. Buraya koyduk kök 4 oldu 2. 5 eksi 2 3'ü verdi. Yani bu kabul. 16'yı koyuyorum. 32, 17, 49 yaptı. Kök 49 7. Kök 16 4. 7 eksi 4 3 yaptı. Bu sefer bakın bu da sağladı. O zaman çözüm kümemizde hem 4 hem de kim olacakmış diyeceğiz. 16 olacakmış diyeceğiz. Şimdi sağdaki soru çok enteresan. Şöyle, her zaman kökü yalnız bırakıp her iki tarafın karesini alın diyorum ama mesela böyle bir soruda kare alırsanız bu sefer 4. dereceden falan gelir arkadaşlar. Aman ha, bu durumda lütfen şunun benzerinin burada olduğunu, yani t eksi kök içinde t artı 5 eşittir 1'i aslında bana sorduğunu görmeye çalışın. Artık sizin sorunuzun orijinali şu an bu. Bunu da çözmek kolay çünkü kökü yalnız bırakmak artık kolay. Bunu bu tarafa attınız. Biri de t'nin yanına aldınız. Al şimdi her zamanki gibi her iki tarafın karesini. T artı 5 eşittir t kare eksi 2t artı 1. Bunları bu tarafa aldım ve şöyle bir Denklem çıktı. Ayırıyorum çarpanlarına. Eksi 4'e kaç oldu arkadaşlar? 1 oldu. Doğru yaptık değil mi? Evet. Yani t'yi 1, 4 buldunuz. Bir de kaç bulduğunuzu söyleyin. Eksi 1. Şimdi t4 değerine tabii ki güvenmeyip hemen yerine koyuyoruz ya. 4'ü buraya koydum. Şuraya koydum. Kök 9 3 oldu. 4 eksi 3 1 verdi. Kabul ettim. Eksi 1 yazdım. Şuraya eksi 1 yazdım. Kök 4 oldu. 2 çıktı. Eksi 1, eksi 2, eksi 3 oluyor arkadaşlar. 1 olmuyor. O zaman t bu sefer burada sahte kökmüş. Daha işimiz bitmedi tabii. Çünkü biz x kare artı 3x'e t demiştik. O zaman bunu 4'e eşitleyip şimdi bu denklemi çözüyorum. Bunu da çarpanlarına eksi 1'e 4 diye ayırınca x'lerden biri 1, öbürü de eksi 4 çıktı. Bunları da alıp buraya koyduğunuz zaman sağlar. Sorumuzun kökleri işte budur. Çok güzel, bir de üstünden geçtik. Yani çözüm kümesi eksi 4 ile kaçtır diyeceksiniz arkadaşlar? 1'miş diyeceksiniz. Oldu mu? Son soru hoş bir soru gerçekten. Özetlersek o dediğim 3 adıma lütfen dikkat edin. Kökünüzü yalnız bırakın, her iki tarafın kuvvetini alın. Fakat çıkana asla ne yapmayın, güvenmeyin. Çünkü arkadaşlar denklemlerin kuvvetlerini aldığınız zaman her iki taraflı yapısını değiştirmiş olursunuz. Birinci dereceden ikinci dereceden yapmış olursunuz. Dereceler değiştiği için de böyle işte bazen sahte kökler karşımıza çıkabiliyor. Köklülerde sadece buna dikkat. Bir sonraki dersimizde mutlak değer içerenleri yapacağız. Ama orada biraz mutlak değerin de nedir o konu özetini yapmayı düşünüyorum. Çünkü gerekli, kısa sürecek. Onu hazırlayana kadar siz de bunlara bakarsınız. Kendinize de çok iyi bakarsınız. Görüşürüz.